Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dinleme sınavı denemesi gerçekleştireceğiz. Metni dinlemeye başlamadan önce soruları inceleyelim. Lütfen videoyu durdurup soruları bir deftere veya boş bir kağıda yazınız. Cevaplarınızı eksiksiz ve doğru bir şekilde tamamlamak için dinlerken kısa notlar almayı unutmayınız. Dinleme sonrasında soruların cevapları verilecektir. Her doğru cevaba yirmi puan vererek kendi dinleme puanınızı belirleyebilirsiniz. Hazırsanız ve abone olduysanız haydi başlayalım.
Zeytin ağacı. Çanakkale'nin topraklarında köklenmiş bir zeytin ağacıyım ben. Uzun yıllar yaşamış, çok şeyler duymuş, çok şeyler görmüş ve artık yorulmuş bir ağaç. Ağaçlar yorulur mu hiç, diyorsunuz. Ağaçların da kalbi var, unutuyorsunuz. Belim bükülebilir, yapraklarım seyrelebilir. Her gelen yıl daha az zeytin verebilirim ama bunların hiçbirinin önemi yok. Önemli olan bir şey varsa, o da kalbimin yorgunluğu. Yıllar önce rüzgarın sesini zeytinlerime ninni yaptığım günlerde gençtim. Dallarımla her bir zeytinimi ayrı ayrı kucaklar, yapraklarımla yanaklarına öpücükler kondururdum. Öylesine severdim zeytinlerimi. Sevmeyi çocuklardan öğrendim. Sizden öğrendim. Arkadaşlığı, paylaşmayı, kahkaha atmayı, mızıkçılık yapmayı öğrendim. Dallarımı kuşlara konak yaparken, her sabah sakız gibi bembeyaz bulutları selamlarken, topraktan aldığımı insana armağan ederken, cömert olmayı sizden öğrendim. Ve inanın, benim minik kalbimi yoran tek şey, şen kahkahalarınızın silah seslerine karışmasıydı. Bir sabah rüzgar kulağıma eğildi ve "Kurtuluş için hep birlikte savaşacaklarmış," dedi. Dedi ve gitti. Sonra ne onun sesini duyabildim, ne kuşların, ne de çocukların. Bu savaş bittiğinde ya Çanakkale'yi tanımadığım, bilmediğim insanlara verecektik ya da toprağımıza göz dikenleri gönderecektik. İki ihtimal vardı. Askerlerin karınları aç, ayakları yalın, gözleri yaşlıydı, görüyordum. Karşı taraf daha güçlüydü, daha çoktu, daha toktu. Ama Çanakkale askerlerinin gözlerindeki ümide, inanca, dünyanın hiçbir yerinde rast gelemeyeceğinize de sizi temin ederim dostlarım. Genç yaşlı demeden, büyük küçük demeden herkes canını dişine takıyordu. Birbirinin yarasını sarıyor, kuru ekmeğini paylaşıyor, nesi var nesi yok ortaya koyuyordu. Yıllarca beslediğim bu insanlara verdiğim bütün zeytinler helaldi. Savaşırken bile merhametini koruyan bu insanlarla aynı toprağı paylaştığım için Allah'a şükrediyordum.
Evet arkadaşlar, metnimizi dinledik. Cevaplarımızı karşılaştırmadan önce kendi cevaplarınızı kontrol ediniz. Hazırsanız haydi sorularımızı cevaplamaya başlayalım.
Metnin anlatıcısı kimdir?
Metnin anlatıcısı Çanakkale'de köklenmiş bir zeytin ağacıdır.
Zeytin ağacı, insanlardan hangi değerleri öğrendiğini söylemektedir?
Zeytin ağacı, insanlardan sevmeyi, paylaşmayı, arkadaşlığı, kahkaha atmayı ve cömert olmayı öğrendiğini söylemektedir.
Zeytin ağacı, kendi yorgunluğunun sebebini neye bağlamaktadır? Bu fiziksel bir yorgunluk mudur?
Zeytin ağacının yorgunluğu fiziksel bir yorgunluk değildir. Ağacı asıl yoran şey kalbinin yorgunluğudur. Özellikle çocukların şen kahkahalarının silah seslerine karışması onu manevi olarak yormuştur.
Metne göre zeytin ağacına kurtuluş için hep birlikte savaşacaklarmış haberini kim getirmiştir?
Zeytin ağacına kurtuluş için hep birlikte savaşacaklarmış haberini rüzgar getirmiştir.
Çanakkale askerlerinin hangi özellikleri vurgulanmıştır?
Çanakkale askerlerinin açlık ve yoklukta bile inançlı ve umutlu olmaları, paylaşmayı ve merhameti bırakmamaları gibi özellikleri vurgulanmıştır.